Efendim İstanbul'da sokak ortasında seksen iki yaşındaki yaşlı bir adam tacize uğradı. İnanması güç ama böylesi bir rezalet yaşandı. Üstelik tacizci kadın bir yandan da adamcağızın cebindeki üç kuruşu çalmaya çalıştı.
Peşime takıldı. Bırakmıyor. Sıkıştırdı. Bakınıyor böyle o yana bu yana, bakan var mı diye. Bir eli burada, bir eli burada.
Bir eli tacizde, bir eli hırsızlıktaydı. Utanmaz kadın seksen iki yaşındaki adamın cebindeki üç kuruşa göz dikti.
Uyanmasam, anladım ben. Uyanmasam beni de burada soyacak iyice.
Arnavutköy'de sabah ekmek almaya giden seksen iki yaşındaki Hasan Sel evine dönerken bu yaşına kadar görmediği, duymadığı bir rezalet yaşadı. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı.
Ekmek almadan geliyordum. Sabahleyin dokuz. Dokuz saat ya sabah sabah ya.
Peşine takılan bu kadın Hasan amcayı sokak ortasında elle taciz etti.
Peşime takıldı. Beni sıkıştırıyor böyle. Bakan var mı diye de evleri gözetliyor.
Asıl niyeti ise hırsızlıktı. Taciz ettiği yaşlı adamın cebine elini attı, paraları almaya çalıştı. Neyse ki kolay lokma gördüğü yaşlı adam uyanık davrandı. Arsız kadını iterek uzaklaştırdı.
Para çalacak. Çalmaya uğraşıyor. Bir yeri burada, bir yeri buraya düğmelerine attı. İçeledim gitti.